Yapıyordum anne. Ha?
Noyan neredesin?
Buradayım.
Oraya geç oraya, hadi bakalım. Hı? Noyan gene mi saklandın annem? Seni göremiyorum. Neredesin? Aha, Popo'yu gördüm, Popo'yu.
Bekçi amca.
Aa, <laughs> gördüm seni.
Bu geliş aklına nereden geldi?
Hadi bakalım, hani ayıcıklarını say bakalım nelerin varmış.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Hayır, isimleriyle söyle, isimleriyle.
Bu fil.
Evet.
Vay.
Filini oynat hadi, oynasın. Elini sık filin. Neler diyormuş.
Tamam.
Aa, eli miydi, kulağı mıydı?
Ayaz.
Hadi şarkı söyleyelim.
Hı?
Böyle yapayım da. O zaman
C, E. Hani ötekiler neymiş, ötekilere bakalım.
bunun sesi çıkmıyor.
Evet.
Ko- Koca ayı.
<laughs> Evet.
Koca ayı. Kuyruğu da var bak.
Evet.
Ben onu bu
Kocaman da kuyruğu var. Hmm.
sandık gibi bak.
Evet.
Satıyorum ben onu.
Hadi ötekilerini göster bakalım.
Hı?
Bu da at.
Ne yapıyorsun arkadaşım?
<laughs>
Oyun mu oynuyordun? Aslan oğlum benim. Şey, şu Türk cambazının gösterisine daldım da.
Merhaba. Ben
<laughs> Kendimi biraz fazla kaptırmışım. Oo, çok yetenekli bir cambaz. Ne kadar da yüksekte. Peki ya dengesini kaybederse?
Hı. Hani, hani?
ne?
Köpeğin nerede orada? Köpeğini de göster.
Nazar değdirdin kadına.
Şimdi gösterdim. Da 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 da.
Evet, oğlumun köpeği.
Ben gittim de tanımadım. Bak. Hav.
Oy, nasıl korktum ben ya?
Hav. Gidiyor bende.
Hmm, başka öteki köpekçiyi göster. Ha, o ayıydı değil mi?
Köpek. Bu bu.
Hmm.
Bu da aslan.
Oo. Hani horozun nerede? Hmm.
O ne yapar?
Ü, ürü, ü.
Pepe.
Pepesi.
Bu çalışmaz.
Evet.
Tipine ellerimizi sokuyoruz.
Cebine ellerini sokuyorsun.
Evet.
Hmm, evet.
Ben sokamam.
Hani ötekiler nerede?
Burada burada.
Ay, o da çok güzel.
Neymiş?
O senin bebeklik oyuncağın anneciğim.
Tamam.
Renkleri falan söylüyordu.
Tamam. Bu ne?
O da köpeği oğlumun.
Ama çok mantıksız.
Ay, Dalin.
Bu nasıl
Senin değil.
Bıcı bıcı yapalım, Dalinle mis gibi kokalım.
bir tepkime? Anlamıyorum. Bilim dünyası bununla sarsılacak.
Ne? Ne?
Hani başka? Hmm, kaplumbağa.
Ne, ne kaplumbağası bu?
Deniz kaplumbağası.
He?
Hayır, yapmayın, dokunmayın. Çimento kurumadan dokunmayın, İz yapacaksınız. Bu nasıl bir yağmur
Hadi annem.
Bu, bu ne haber?
anlamıyorum. İyice bozduk ekosistemi.
Yüzüyor anneciğim.
Olacak iş değil. Ah, oh.
Sonra ne vardı başka mı?
Sen bilim insanısın Ömer abi.
Barbie mahane.
Söylesene, nedir bu renkli dolunun sebebi?
Hmm. Ama bana da bakman lazım. Spider-Man.
Bunlar bir dolunum özelliği taşımıyor.
Sen Spider-Man'i çok seviyorsun.
Soğuk bile değil.
Evet.
Hem hava da epey açık.
Hmm, başka?
Bu ne?
Fok balığı.
Fok balığı.
Evet.
Ben de öyle diyecektim babacığım.
Na, bunun ayağı, ayağı ayrılmış bak.
Ama nereden geliyor bu plastik toplar?
Evet, dikeriz onu anneciğim.
Bunu anlamanın
Yazık.
Sakatlanmış.
aslanla bir alakası varmış gibi geliyor.
Sakar fok balığı.
Evet, sakatlanmış. Biz onu hastaneye götürürüz. Dikiş attırırız ona.
Evet. Bunu böyle yapalım.
Evet. Hmm.
Tamam. Yazık. Burada ne?
Hani küçük ayıların nerede senin?
Küçük ayılarım. Bir tane de burada.
Hmm.
Sonra sonra hmm, tab.
Ne oluyor? Sabahtan beri niye top atıyorsunuz bizim eve? Yanlış anladın ablacığım. Biz bu toplar sizin evden geliyor sandık.
Ay. Bak ötekinin elinde kalp var, görüyorsun değil mi?
Ama siz de atmıyorsanız, biz de atmıyorsak nereden geliyor bunca renkli
Evet. Bunun
Hı.
top?
bunda
Hı?
Onda yok. Onda var.
Biz önce bir doğa olayı sandık ama gökten plastik top yağmasının imkanı olmadığını düşündük sonra.
sonra anne babu.
Hmm, ondan iki tane var değil mi annem?
Hı?
Top yağmurunun sebebini anladım.
Evet. Sonra sonra tabi de çektim ya.
Aa, nasıl düşecektin ya?
Sonra hmm, kızlı bir ayı var.
<laughs>
Popotunu çaldı. De bak.
Poposunu sallıyor bir de.
Bu da güzel.
Hmm.
Hmm, sen var mı bakalım? Kaçayım bir buradan.
<laughs> Yüzüyor musun sen şimdi?
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Bunu bulmaya çalışıyordum ben.
Hmm.
Bunu karşıla da görelim.
Havalar sıcak olduğunda onun havuzumuzun içine su dolduracağız.
Hı.
Oğlum içinde yüzecek.
Yine olmadı.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyle anneciğim.
Arkadaşlar.
Hı.
Arkadaşlara diyorum.
Tamam.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Hmm, bebeğe bakın.
Hayatımın en kolay maçı oluyor.
Hmm.
Hem de iki kişiye karşı.
Ne yapıyorsun bebeciğim?
Bunu da ayırırım. Hah. Bu da o da Pepe de çok güzelmiş. Ta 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 ta.
Bu sefer oldu bu iş.
Ta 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 tam.
Şimdi size masal anlatacağım.
Hı.
Bence bu pimpon sevdasından vazgeçerim arkadaşlar. Zaten doksana sıfır Zeynep kazanıyor hep.
Bak.
Evet.
Ama ben daha oynayamadım. Belki eşit bir takım
Aşkım benim.
Seni çok seviyorum anne.
kurabiliriz. Hadi gelin de sorunun çözümünü
Ben de seni çok seviyorum anne.
Kedi oldu. Biz de bu, bu üstümüzü giyinecek.
Hmm.
Yok mu?
Hayal eder düşlerim. Düşlerimi çizerim. Tüm zorlukları aşar.
Sen de söyle şarkıyı.
Her sorunu çözerim.
Arap kızı camdan bakıyor. Hani başka oyuncaklarını daha göster.
Engellemek öyle değil mi? O zaman biz de mıknatıslı toplar kullanırız.
Bak.
Onlar senin bebeklik oyuncakların anneciğim.
Baksana buna. Bu eh.
Ay, bilgili.
O zaman biz de topu istediğimiz yere göndermekte başarısız oluruz.
İyi tarafından bakarsak ilk defa Zeynep'in sayı almadığı bir el
Ay fil.
Nasıl?
izledik.
Nasıl?
Fil anneciğim o da.
Bu, bu, bu ne?
Fil.
Bu duvara çarpınca tutulacak bir
Tosta.
<laughs>
yaparız.
Sonra başka var mı? Siyah bir şey vardı. Siyah bir şey.
Siyah bir şey ne annem?
Bilmem ki bunu.
Ay köpeğin orada.
Dur dur bir de yapalım.
Verelim. Olmayacak bu iş. Kapalı bir yerde oynamayı deneyebiliriz.
Lop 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 lop.
Ya da çevresi kapalı.
Sen ne yapıyorsun öyle? Yüzüyor musun?
Hayır.
Ne yapıyorsun? Oyuncaklarını mı arıyorsun?
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Hayır.
Böylece hem kazanacağız hem de maideyi rahatsız etmeyeceğiz.
Bir şey vardı, onu koydum. Nerede?
Hmm, bilmiyorum. Ara bul bakalım.
Basit bir çözüm oldu.
Bu ne? Bu ne ya?
Fil.
Evet ama artık gönül rahatlığıyla sizi yenebileceğim.
Evet ama ciddi çıkıyordu.
Yarın kuvvet oynamaktan sıkılmıştım.
Kafasını sık bakayım kafasını.
Olmuyor ki.
Ver bakayım.
Bak.
Sizi bilmem ama bana bu ağ işi görür gibi geliyor.
Tamam. Tamam. Ne?
Şöyle sıkabilirsin.
Ay! Yapamıyorum. Şimdi bak Ne göstereceğim size arkadaşlar.
Hmm, ne göstereceksin arkadaşlarına başka?
Bu da, bu da.
Hmm.
Beyaz.
O şey vardı ya bak, böyle ortasını çekiyordun hani sesler çıkartıyordu.
Hı. Bunu mu diyordum?
Hmm. Çek bakayım, çıkartıyor mu hala ses? Hmm. Pili bitmiş onun da.
Bitmedi ki. Var.
Bitmiş bence.
Nefesim bitti.
Başka?
Bayılıyorum.
Köpeğim var orada anne.
Yapıyorum ben bunu.
Anam gene bu çocuk saklandı ya. Neredesin? Noyan Bera. Neredesin annem? Bebem. Ah! <laughs>
Ben böyle galiba bayılıyorum.
Galiba bayılıyorsun. Anam! Nereye bayıldın? Noyan Bera.
Buradayım.
Orada mısın?
Evet. Sen
Tamam, bir daha saklan bakayım, bir daha saklan.
dur dur.
Hı.
Böyle bir yapayım.
Şimdi arkadaşlar görüşürüz de.
Sağ sağ.
Tamam, görüşürüz de.
Bir tane daha yapalım.
Kapatalım. Tamam hadi.
Dur dur bir tane.
Arkadaşlar görüşürüz.
Bir tane daha.